Heykelim de ne kadar güzel gözüküyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok havalı. Spider-Man, efendim Alper, ne istiyorsun benden? Süper Oyuncaklar şehrindeki tüm süper kahramanları hemen buraya topla. Ah, neden? Ne yapacaksın? Sizlerle birlikte bir deney gerçekleştireceğiz şimdi. Toplayabildiğin kadar süper kahramanı buraya toplamanı istiyorum. Ah, tamam, hemen gidiyorum. Hemen gidip çocukları çağırayım buraya. Bekle beni. Arkadaşlar sizlere de merhaba. Spider-Man, Örümcek Adam diğer süper kahramanları çağırırken size ne yapacağımızı kısaca anlatayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar önümde eşit şekilde kesilmiş kağıt parçaları, bir bant ve bir de tahta var arkadaşlar. Gayet de ağır bir tahta. Şimdi arkadaşlar bu kağıtlar yardımıyla bir düzenek oluşturacağım. Çok güçlü bir düzenek olacak ve tüm süper kahramanları kağıt destekli kurduğum düzende taşımaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim arkadaşlar, çok merak ediyorum. İlk olarak yapmamız gereken arkadaşlar, kağıt parçalarını bu şekilde rulo halde katlamam gerekiyor. 8 tane bu şekilde yapacağım. Görüyorsunuz sadece kağıt, çok yumuşak bir dokusu var kağıdın biliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde rulo yaptıktan sonra açılmaması için bant yardımıyla yapıştırıyorum. Arkadaşlar bundan 8 tane yapacağım. Bu düzeneğimizin ayakları olacak. Yani yalnızca kağıtları kullanarak çok güçlü bir düzenek yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm kağıtları rulo haline getirdim. Tam 8 parça var şu an elimde. Bunlar arkadaşlar söylediğim gibi düzeneğin ayakları olacak. Aynen bu şekilde koyuyorum şimdi. Siz de görüyorsunuz. İkişer ikişer bu şekilde koyuyorum. Eşit aralıklarla arkadaşlar. Sadece bir kağıt parçasının ne kadar güçlü olabildiğini göreceğiz şimdi arkadaşlar. Ve düzeneğimizin ayaklarını oluşturduk. Şimdi tahtayı üzerine koyalım. Tahta gerçekten çok ağır arkadaşlar. Sadece bunu taşıyabileceğinden bile şüpheliyim aslında. Bu şekilde kağıt ayaklarının üstüne koyuyorum. Evet, görüyorsunuz şu an yalnızca kağıtlar tahtayı taşıyor. Tabii daha da ağırı taşıyabilecek mi? Şu an bunu test edeceğiz. Ve Spider-Man'le diğer süper kahramanları bekliyoruz şimdi. Bakalım düzeneği yıkabilecekler mi üzerinde durarak?
Ah, bu da ne böyle ya? Kağıt ayakları olan bir tahta. Nasıl bir şey bu anlamadım. Neyse Alper, çekime yetiştik sanırım biz. Süper kahramanların hepsi neredeyse gelmek üzere. Ne yapacağız şimdi? Şimdi arkanda görmüş olduğun düzeneğin üstüne hepinizin çıkmasını istiyorum. Ne? Nasıl olabilir ki? Bizi taşıyacağından emin misin bu? Biz çok güçlüyüz ve çok ağırız biliyorsun ki. Merak etme Spider-Man. Bu kağıtlardan kurduğum düzenek sizi rahat bir şekilde taşıyacak. Hadi tek tek üstüne çıkın. Ah tamam bakalım. Umarım arkadaşlara rezil olmazsın. Alper, önce ağır toplar geldi. Bir de el at da onları tahtanın üstüne çıkartıver bir zahmet. Tamam Spider-Man, ilk başta Juggernaut'ı koyayım bakalım. Nasıl olacak? Juggernaut'ı şöyle köşeye yerleştiriyorum. Evet. Gel bakalım Yeşil Hulk. Sen de burada bir yer al kendine. Yeşil Hulk'ı da koyuyorum. Şimdi sıra Kırmızı Hulk'ta. Ah, Yeşil Hulk'la aynı yerde durmak istemiyorum. Gel bakalım buraya Kırmızı Hulk. Yapacak bir şey yok. Hepiniz bu tahtanın üstünde duracaksınız. Şimdi de Deadpool'u tahtanın üstüne oturtalım bakalım. Gel buraya Deadpool. Ah, nasıl bir şey bu ya? Bunlarla birlikte oturmak istemiyorum ama hadi neyse. İşte Deadpool da burada. Şimdi arkasına Batman ve Superman'i koyalım arkadaşlar. Düzeneğimiz gerçekten çok sağlam görünüyor. Hiç sallanmıyor bile. İşte Batman ve Superman de düzeneğin üstünde. Şimdi sıra Iron Man'de ve Kaptan Amerika'da. Iron Man gel bakalım. Iron Man de şu an Batman'in arkasındaki yerini aldı arkadaşlar. Düzeneğimiz hala çok sağlam görünüyor. Şimdi de sıra Kaptan Amerika'da. Kaptan Amerika'yı da Iron Man'in önüne koyalım. Ve işte düzeneğimiz hala sapasağlam arkadaşlar. Düzenekte hala yer var gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi de Michelangelo'ya bir yer bulalım. Hemen Kaptan Amerika'nın yanına koyuyorum arkadaşlar. Kaykayıyla birlikte. Ve tabii ki de Amerikan güreşçileri Hulk Hogan ve Stardust'ı da unutmamak gerek değil mi arkadaşlar? Onu da şöyle oturtalım. Gel bakalım Stardust. Sana da biraz arkada oldu ama sana da yer var. Şöyle Juggernaut'ın yanında dur bakalım. İşte böyle gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyse tüm süper kahramanlar şu an kağıttan kurmuş olduğumuz bu desteğin üstünde durabiliyor.
Ah, beni unuttunuz. Ben de bu deneyde yer almak istiyorum. Tamam, gel bakalım. Sana da şurada yer bulalım. Süpermen'in arkasında zannedersem durabilirsin. Ama sakın Hulk Hogan'la bulaşmayın birbirinize. İşte arkadaşlar, deneyimiz şu an zannedersem başarıyla geçti diyebiliriz. Siz ne dersiniz? Spider-Man örümcek adamı da düzeneğin üstüne yerleştirelim arkadaşlar. Onu da unutmayalım. O kadar bütün süper kahramanları toplarken bize yardım etti. İşte süper kahramanlarımız karşımızda duruyor. Düzeneğe yakından bir göz atalım arkadaşlar. 8 kağıt parçasından oluşturduğumuz bu rulo ayaklar sayesinde tüm süper kahramanlar bu düzenek üstünde duruyor arkadaşlar. Yalnızca bir kağıt parçası aslında bunlar ama tüm süper kahramanları taşımaya yetti, güçleri gerçekten çok güçlüymüş ve süper kahramanların da bir hayli ağır olduğunu belirtmek istiyorum. Ayrıca kullanmış olduğum tahtada gerçekten çok ağır arkadaşlar. Siz de bir tepsi ya da bunun gibi bir tahta parçası varsa bunu evde deneyebilirsiniz.
Yeşil Hulk, zannedersem sen yeterince ağır değilsin. Yoksa bunun bizi taşıması tam bir saçmalık. Nasıl mümkün olabilir ki? Ben çok ağırım.
Kırmızı Hulk, artık benimle uğraşmayı kes lütfen. Seninle muhatap olmak istemiyorum. Evet, düzeneğimiz sapasağlam hala duruyor ayakta arkadaşlar. Buradan elimle baskı uygulasam bile düzenek hala sapasağlam. Gerçekten çok da güç uyguluyorum şu an arkadaşlar. Ama görüyorsunuz yıkılmıyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve Süper Oyuncaklar kanalına da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.